Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyon Başkanı Hulusi Akar, Özel Harekat Daire Başkanlığı'nın FETÖ terör örgütü mensupları tarafından F on altılarla bombalanması sonucu şehit olan Komiser Yardımcısı Kübra Doğanay'ın Yeşilhisar'daki ailesini ziyaret etti. Hain darbe girişiminin dokuzuncu yıl dönümünde açıklamalarda bulunan ve o dönem Genelkurmay Başkanı olarak görev yapan Akar, milletin gerçek evlatlarının hainlerin girişimini akamete uğrattığını kaydederek, malum milletimizin başına böyle bir felaket geldi. Böyle bir girişimde bulundular. Ama Allah'a çok şükür vatanını, milletini seven asker, sivil, polis, jandarma kim varsa bu milletin gerçek evlatları bunların girişimini akamete uğrattı dedi ve devam etti.
Bu günleri hatırlamak suretiyle e, bunların tek terörünü önlemek için gayret gösteriyoruz. Bu hainlerin yaptıklarını unutmadık, teröristlerin yaptıklarını unutmadık, unutmayacağız. Terörü de unutmadık, teröristi de unutmadık. Fakat diğer taraftan da inşallah el birliğiyle omuz omuza çalışmak suretiyle terörist Türkiye'yi, büyük ve güçlü Türkiye'yi hep beraber inşa ve ihya edeceğiz. Buna gayret gösteriyoruz. Dolayısıyla biz milletimize inanıyoruz, milletimize güveniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, Cumhur İttifakı olarak Sayın Bahçeli, Devlet Bahçeli'nin de birlikte çalışmalarıyla bunu gerçekleştireceğiz ve istikbale çok daha emin adımlarla, inançlı bir şekilde yürümeye devam edeceğiz.